Üzerine bir şeyi unuttuk, bir şey eksik bıraktık. Burada hem değerli başkanımız Yaşar Beydilli, hem başkan yardımcısı Fatih Telli, Ömer abi, Ömer Elibol ve diğer Dursun Cantürk abimiz, ondan sonra Zeki Akpınar abimiz, daha ismini sayamadım. Diğer abilerimize gençlik adına teşekkür ediyoruz ve kocaman bir alkış istiyoruz. Lütfen. Allah razı olsun. Biz bir fikir sunduk, bizlere bir istekte bulunduk. Kendileri de Allah razı olsun karşılık verdiler ve bu güzel yeri bizimle buluşturdular. Bu yapılan projelerin hiçbir şekilde dernekle bazı soru işaretleri var. Onlara da soru işareti açıklık getirip UzunözHaber, Muhabbet, Cumartesi ve spor, yani bütününde Uzunöz Gençliği oluşturuyor. Uzunöz Gençliği, Uzunöz Derneği'nden farklı bir toplum ya da hareketlenme değildir. Altını çizmek istiyorum. Uzunöz Gençlik dernekle beraber hareket eden, derneğin her zaman sevgisi üzerine ve saygısını gösteren derneğe bir topluluktur. Hiçbir şekilde ayrı bağdaşlaştırılamaz, olmayacak da. İlerleyen şeylerde de aynı şekilde beraber devam edecek. Biz gençliği buluşturan, birleştiren, bizleri burada ön ayak olan ve her zaman bize bir danışman görevi veren Sabahattin Yıldız Ahmet'e teşekkür etmek istiyorum. Kocaman bir alkış istiyorum kendisine. Allah razı olsun. Yani her şey bir vesile, derneğimiz olsun, diğer abilerimiz, diğer büyüklerimiz bizlere vesile oldular. İnşallah bunlar diğer biz de küçük, bizden sonraki gelen nesillere bunları aktararak, bu güzellikleri vererek gideceğiz. Bugün Yaşar abimiz var, Yaşar Bey abimiz. Yarın olmayabilir. Biz varız bugün, Abdullah Telli var Uzunöz Haber'de. Yarın olmayabilir. Yerimize başkaları gelecek. Sonuçta biz buraya hep durmayacağız. Sürekli gelişecek, sürekli içimizden küçüklerimiz de yetişip yetişip bu bayrağı bizden alıp ve en sonuna kadar yükselte yükselte, düşüre düşüre değil ama yükselte yükselte bunu en üst seviye, en üst düzeye çıkaracak inşallah. Dediğim gibi bunlar hep sizinle olacak. Siz büyük babalar evlatlarınızı buralara, bu topluluklara göndererek, diğer siz büyüklerimiz de bizlere destek vererek bu bayrağı alıp en üst seviye, en yükseklere artık taşımamız gerekiyor. Geç bile kaldık. Artık emeklemeyeceğiz, yürümeyeceğiz, koşmamız gerekiyor ki bu aradaki kayıp zamanı kapatalım, telafi edelim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hayırlara vesile.